Herkese merhaba. Biliyorsunuz derste reported speech konusu üzerinde çok durmuştuk, etkinlikler yapmıştık. Ben şimdi söz verdiğim üzere hem böyle elinizde genel bir anlatım videosu olsun hem de böyle bir tekrar ederim. Kaçıranlar olduysa derste hani onlar için de böyle faydalı olabilmesi için bir konu anlatımı yapacağım. Galiba 3-4 video olacak bu. Çünkü hani size ne lazımsa ondan faydalanabilmeniz için bölmek daha mantıklı geldi. Hani ihtiyacınıza göre izlersiniz. Şimdi bu video genel olacak. Hemen başlayalım. Şu not kağıdım da açık. Notları almıştım zaten. Başlayalım. Şimdi bu konu reported speech. Siz bunu bu videoda beğenmezseniz, yetersiz bulursanız ya da daha fazla incelemek isterseniz böyle işte internette, YouTube'da falan arayabilirsiniz. Bu konunun adı. Bu şimdi tabii bundan bahsederken direct speech diye bir böyle ifade çıkıyor. Yani aslında bunlar dolaylı anlatım ve doğrudan anlatım anlamına geliyor. Yani bizim Türkçe'de de olan bir grup. Eğer şimdi direct speech dediğimizde doğrudan anlatımda direkt birinin tırnak işareti kullanarak birinin söylediklerini aktarıyorsak mesela ne olsun? İrem said I'm going to Alanya tomorrow demiş. Bu direkt söyledik. Direkt işte ben kullandı, işte gidiyorum gibi ben diliyle anlattığımızda doğrudan anlatım. Gördüğünüz gibi tırnak işareti içinde verdik bunu. Ama siz bunu reported yani birazcık ben onu duydum şimdi sana kendi duyduğum şekliyle anlatıyorum. Yani onu birazcık değişiklikler yapıyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Ya doğrudan kullandığı kelimeleri kullanmayacağız. Bunu report edeceğiz, transfer edeceğiz. Nasıl yapabiliriz? İrem said that she was going to Alanya. Şimdi Alanya'ya gideceğini söyledi. Zaman da söyledi. Tomorrow. Şimdi tomorrow dediğimizde buraya direkt yazamam. Çünkü mesela siz benimle geçen hafta konuştunuz. Ben tomorrow dedim. Ama şimdi tomorrow dersem işte bugün pazartesi sanki böyle salı gidecekmiş gibi anlaşılabilir. O yüzden ertesi gün demem lazım. The next day ifadesini kullanacağız. Şimdi gördüğünüz gibi artık onun ifadelerini birebir almadığım için yani böyle ufak ufak değişiklikler yaptığım için tırnakta kullanmıyorum. Çünkü bu ya işte Alanya'ya gideceğini söyledi <coughs> pardon, şeklinde değiştirmiş oluyoruz. Yani report ederken bir şeyi böyle başkasına transfer ederken işte okuduğumuz gördüğümüz bir şeyi transfer ederken değişiklik yapmamız gerekiyor. Ya bu üç tane alanda oluyor aslında değişiklik. Bir, zaman değiştiriyorsunuz. Kişiler değişiyor.
Ve tabii ki time ve zaman ve yer ifadeleri de değişmek zorunda. Buraya gel dedi dediğinde buraya gel dedi diye çevirmeyeceğim tabii ki. Oraya gitmemi söyledi şeklinde. O yüzden bu üç tane değişiklik yapmam gerekecek. Dediğim gibi burada genel anlatıyorum. Bunları böyle ayrı ayrı açıklamak daha mantıklı geldi başka videolarda. Şimdi bakalım neler değişebiliyor? Şu bir subject değişikliğine bakalım. Mesela demiş olsun ki Sarah, bir isim yazalım. Sarah şey demiş. Said, "I am happy." Niye dediyse hani böyle, mutluyum dedi diye bunu kullanıyoruz. Ama tabii bunu report ederken, dolaylı anlatıma çevirirken ne yaptım? Sarah said that she was happy. Burada bir takım değişiklikler yaptım gördüğünüz gibi. İşte kişiyi değiştirdim, zamanı değiştirdim. Kişiyi değiştirince fiil de değişti ona göre, değil mi? Bu tarz değişiklikler yapmam gerekiyor. Burada hep böyle lisede, işte ortaokulda ya da üniversitede nasıl hep hocaların dediği bir şey vardır. Ya ben bilmiyorum, ben bu konu ne zaman öğretilirse hep bu ifade kullanıldı. One level past, yani bir derece geçmiş yapmanız lazım. Yani ifade neyse, hangi zaman kullanılıyorsa onu bir derece geçmiş yapabiliyorsunuz ve tabii ki geçmiş sayısı bitince en sonki geçmişte de bırakabiliyorsunuz. Past perfect'ten bahsediyorum anladığınız üzere. Mesela desin ki Emma said, "I will call you night." Öyle mi diyelim? Şimdi burada a will var. Bu gelecek zaman. Demişti. Zamanda demiş. Biz bunu ne yapacağız? Emma said that she, kişiyi değiştirdim. Şimdi buradaki will'in de değişmesi lazım. Ne olacak? She would call, hadi bana demiş olsun, me that night. İşte bu akşam arayacağım dedi. O akşam arayacağını söylemişti gibi. Burada bir sürü ifadeyi değiştirdim. Şimdi kişi değişti. She, çünkü kendinin arayacağını söyledi. Would değişti. Will would oldu. Nerede? Will'i would yapıyoruz. Çünkü one level past ancak bu şekilde oluyor. Ve buradaki gördüğünüz object pronoun'u da hangi kişiye dediyse onu da değiştiriyoruz. Beni arayacağını söyledi çünkü. Ve that night'ta <coughs> tonight, hani işte 2 hafta önce konuştuk belki, dün konuştuk. O yüzden bunu da değiştirmemiz lazım. Yani dün konuştuğumuzda söyledi seni akşama arayacağım diye. Bu akşamdan bahsetmiyor tabii ki. Yoksa yani böyle evet, onun çok net olması lazım. Ne zaman dedi, neyi dedi şeklinde.
Şimdi tabii burada <laughs> dolaylı anlatım fiilleri lazım bize, değil mi? Reporting verbs dediğimizde reporting verbs, yani aktarırken dedi, söyledi şeklinde ne kullanabiliriz? Said ve told en popüleri zaten. Soru varsa sorularla ilgili böyle ayrı bir şey olacak ama bugün de kısa bahsedeceğim. Asked kullanabiliriz. Tabii işte context, bağlam neyse ona göre kullanabiliriz mesela. Tom asked. Doğrudan yapalım bir tane. Can you help me with my homework? Demiş olsun. Burada <laughs> Tom ne sordu? Şimdi soru yapacağız, değil mi? Tom asked. Evet hayır sorularında, kapalı, closed, yes no sorularında bizim transfer yaparken kullandığımız bir kelime vardı. Neydi? If. Aferin. If I could, bana sormuş çünkü. Help him with his homework. Burada ne yaptık? Tom bana sordu. Yardım edebilir misin dedi. Kişiyi değiştirdim. Sen yardım edebilir misin? Sonra can'i could yaptık. One level past kuralımızdan dolayı. Object pronoun'umuzu değiştirdik. Bana yardım eder misin? Ona yardım edip edemeyeceğimi sordu. Ve buradaki if biraz böyle farkındayım ben de işte ya if clause'lar var. Eğer şart kipi hani onunla karışmaz arkadaşlar. Ask var yani burada görüyorsunuz sordu olup olmayacağını yardım edip edemeyeceğini sordu anlamına geliyor. O bağlamdan çıkar. O konuda bir stres olmasın tabii ki gerek yok. Peki yer ve zamanı başka nasıl değiştiriyoruz? Şurada bir not vardı. Kim desin? <laughs> Lisa said. Doğrudan yazıyoruz artık. Alıştınız. I'm leaving here tomorrow. Ya bu leave ile ilgili bir şey anlatacağım önce. Bunu bir dil bilimci arkadaşımla konuşurken gene böyle dersteki gibi ay aklıma geldi size bunu anlatayım yapmak çok doğru değil ama şimdi bu leave evet ayrılmak demek değil mi? İşte sevgilimden ayrıldım, sevgilim ayrıldı benden gibi kullanıyoruz. İşte my girlfriend left me, hani böyle tabii dramatik de olabilir, okey. Ama aynı zamanda bir yerden çıkıp gitmek demek. <coughs> Mesela buluştunuz arkadaşlarınız, ay çok özür dilerim. Hala öksürüyorum. Şimdi burada konuştunuz arkadaşlarınızla, işte buluştunuz bir kafede. Sonra ben gidiyorum. Arkadaşım da şey demişti. Yani Türkler şey diyor, I'm going home gibi söylüyor. Tamam bunu da diyebilirsiniz ama ben gidiyorum demek için hani nereye gittiğinizi söylemeden ne diyeceksiniz? I'm leaving. Gidiyorum. Tam bu leave gitmek gibi. Çünkü şimdi birazdan onu kullanacağım. Bunu söylemek istedim. Yani bir yerden kalkarken see you, I'm leaving. Hani ya da <laughs> I have to leave gibi, ya gitmem lazım gibi bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Bunu da söylemiş oldum. Artık rahatlayabilirim. Sonra demiş ki Lisa said I'm leaving da, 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 here tomorrow. Böyle şeyli hem yerli hem zamanlı olsun ki daha rahat olsun, daha iyi görelim. Lisa said that, evet, olabilir, olmayabilir. Yani böyle bir nefes aldırıyor, rahat böyle cümle kurduruyor bana. And she dedik değil mi? Kendinin gideceğini söyledi. One level past yapacak. I'm leaving ne olacak bize? She was leaving. Ayrılacağını söyledi. Here ne yapacağız? Buradan ayrılacağını söyledi. Şimdi burada değil. Ben belki evde konuşuyorum ama Lisa'yla başka bir yerde konuşmuşumdur. O yüzden oradan ayrılacağını söyledi. She was leaving there. Tomorrow, yarın ayrılacağını söyledi ama ben 2 gün önce konuşmuşumdur belki. Şimdi anlatıyorum, yarın dersem belki Lisa gitmiştir bile olabilir. O yüzden de the next day, ertesi gün ayrılacağını söyledi. Bu yer ve zamanlarla ilgili hani işte yesterday ne oluyor, işte tomorrow ne oluyor, onlarla ilgili ayrıca anlatacağım bir yer olacak. Zaten derste de tablo göstermiştim. Bir tane vardı ne oluyor. Hani o tabloya bakarak daha hızlı görebilirsiniz zaten. Ya hocam o sunum neredeydi derseniz derste hatırlatın. Ben onun linkini tekrar gönderirim. Bulduğumuz bir tane şeydi çünkü sunumdu. Şimdi bu modal konusuna da bir bakalım. Modal'lar vardı. Yukarıda birkaç tane yaptık ama değişen var bir tane. Çünkü negatif olduğunda sıkıntı oluyor. Mesela Jack demiş ki, isimler de hep böyle şey Avrupa isimleri. Jack said, I must finish this project by Friday. Cuma'ya kadar bu projeyi bitirmem lazım demiş. Report edelim, transfer edelim. Bunu başka birine söyleyelim. <coughs> Said that he had to finish it by Friday. Şimdi bu had to yapılıyor. Must'ı had to'ya çevirme diye bir yani böyle anlatıcılar baktım böyle hocalar da notlarda biraz böyle anlatmışlar. Değişebilir. Siz onu must olarak da bırakabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi have to çevirmiyoruz değil mi? Had to yapıyoruz. Yani one level past olabilmesi için bu şekilde kullanacağız. Hemen şöyle sorulara <coughs> pardon.
Yine öksürük. Sorulara birazcık bakalım. Tabii ki bu arada <laughs> hani transfer ederken soru işareti, ünlem, aa falan gibi işte vay be gibi bu ifadeleri, bu ünlem ifadelerini kullanmayacağız, değil mi? Hani sadece vay be dedi diye hani direkt doğrudan anlatımda kullanabilirsiniz de vay be'yi hani onu böyle transfer edemeyiz yani, şimdi zorluyorum ama olmaz tabii ki. O soru işaretleri, ünlem işaretlerinin yanı sıra ifadeleri de transfer etmememiz lazım. Mesela bir tane soru yapalım. Yes no sorusu değil bu sefer. WH sorularda, böyle bilgi sorularında. Kim sorsun? Bir tane daha böyle bir batılı bir isim bulalım. Mary. Gel Mary. Mary asked. Ne sormuş olsun? Basit bir şey sorsun ya. Şimdi bazen şey oluyor. Hocam biz artık intermediate olduk, B1 olduk. Yani niye böyle basit gidiyorsunuz? Yani çünkü böyle basitten anlatalım, zorlamayı böyle etkinlikler üzerinden zorlamak daha mantıklı. Çünkü ben buraya karmaşık cümle yazdığımda cümleyi mi anlayayım, anlattığınız böyle konunun fonksiyonu mu anlayayım diye bilmiyorum, böyle bir şeyimiz var. Hani basitten karmaşığa gitme ilkesinden dolayı mı bilmiyorum ama böyle biz de daha rahat anlatıyoruz. Çünkü kısa cümle oluyor. Orada kelime anlatmanıza gerek kalmıyor. O yüzden böyle bebek bebek ifadeler oluyor. Ama bunun sebebi konuyu anlatabilmek için. Hani siz bir de ya bu ne anlama geliyordu, neydi diye düşünmeyin diye. What time is it? Dedi. Saat kaç dedi. Şimdi burada yapacağımız şeyi göreceksiniz. Yukarıda da yaptık ama. Mary asked. What time soru kelimesini yaptım. Şimdi bunu saat kaç diye bu bir soru. Ama saatin kaç olduğu yapabilmemiz için sizin verb'ü sona atmanız lazım. Is'i sona atacağız. Tabii değiştirmeyi unutmayın. One level past her zaman aklımızın bir köşesinde report ederken bir derece past yapacağız. What time it sona atmam lazım değil mi is'i? What time it was. Saatin kaç olduğunu sordu. Şimdi bunlar değil mi? Aslında bu geçmişlenmiyor da transfer ediyoruz. Çünkü dediğim gibi bu bir olay oldu, duydum, şahit oldum, okudum. Bunu size başkasına anlatıyor olmam lazım. Şimdi burada ne var? Tamam, şimdi soru kelimesini yazdık. Is'i was yaptık. Bir de sıralamasını değiştirdik, değil mi? Bunu tabii daha bir sonrakinde anlatacağım için, bir sonrakinde değil, bir sonrakinde zamanların böyle dönüşümünü detaylı anlatacağım. Bunun, ondan sonra, ay ne kadar kötü anlattım. Üçüncü videoda da sorulara bakacağız bu şekilde. Bu genel bir giriş olsun. Ne yapıyorduk? Neleri değiştiriyorduk? Tense değişiyor. Kişiler, pronoun falan bunlar işte object pronoun varsa bana dedi, ona dedi, onları değiştirmemiz lazım ve time and place expressions da değişecek. Tamam. Bu şekilde heh.
<laughs> Tamam. İkinci videoda görüşürüz. Onda da zamanların dönüşümüne değineceğiz. Görüşürüz.